Merhabalar, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur hayatınızda, güzel gidiyordur. Şimdiki videomuz çok enteresan bir video olacak. Uzun zamandır bu videoyu yapmayı dört gözle bekliyordum gerçekten. Şimdi bugün sizlerle neyi konuşacağız? Bugün sizlerle birlikte kriz insanlarını konuşacağız ve kriz insanları nasıl insanlardır? Topluma nasıl bir katkıları vardır? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bir tane moderatörümüz var bu akşam canlı yayınımızda. Sağ olsun bize her zaman katkılarını sunan, terapilere katılan arkadaşların da yakından tanıdığı sevgili Nihan Sunar. Bugün de sağ olsun bizlere yardımcı olmak için gönüllü oldu. Şimdi bugün sizlerle ne konuşacağız? Kriz insanlarını konuşacağız arkadaşlar. Kriz insanları e, tabii ki nasıl olur? Kriz insanı ne demektir? Bunlar üzerine de sohbet ediyor olacağız sizlerle birlikte. Şimdi bakın, çok enteresan dönemlerden geçiyoruz ve çok enteresan dönemlerden geçtik. Geçmişe baktığımızda çok fazla kaos var. Çok fazla kriz var. Ve bu kriz insanları dediğimiz insanlar, altyapısında yani kriz olan insanlar aslında normalde kriz yönetimi çok güçlü olan insanlardır. Çünkü onlar krizlere alışıklardır. Kriz insanları çocukluklarından itibaren bir sürü krize maruz kalırlar ve belirli bir yaşın üzerinde, özellikle otuz yaş üzerinden sonra e, krizli bir insana dönüşürler. Önce krizi alırlar başkalarından, ondan sonra da krizli bir insana dönüşürler. E, ve e, bu kriz insanları tabii ki bu kaos içerisinde bir şekilde krizi yönetmeyi öğrenirler. E, ve o yüzden de kriz yönetimleri muhteşem çalışır, çok iyi çalışır ama en önemli özelliklerinden birisi de sezgilerinin çok yüksek çalışması ve negatif gelen bir enerjiyi çok yoğun bir şekilde hissediyor olmaları. Aynı zamanda önlerine çıkabilecek krizli bir dönemi de önceden hissediyor olmaları. O yüzden bizler evlerimizde rahat rahat oturup keyif yaparken kriz insanları bir sonraki gelecek krizi bildikleri için şu anı krizli olarak geçirirler. Kriz geldiğinde rahatlarlar. Aynı zamanda kriz insanları günlük hayatlarında eğer krizli herhangi bir durumla karşı karşıya kalmazlarsa, uzun bir süre monoton bir hayat yaşarlarsa muhakkak ki krizi kendileri yaratacaklardır. Ve genelde de öyle olur, genelde de kriz yaratırlar. Şimdi bakın, bu tabii çok enteresan bir konu ama bugün, bugün gerçekten birçok şey öğreneceksiniz bu konu hakkında. Çok değişik bir konu ve sanırım ilk defa biz bu konuyu anlatıyoruz izleyicilerimize.
Şimdi kriz insanları arkadaşlar bir kere zeki ve sezgisel insanlar oluyorlar. Çünkü astrolojide krizi gösteren sadece üç tane gezegen var. Nedir bunlar? Uranüs en başta, Plüton ikinci olarak ve Mars. Tüm bu gezegenler bulundukları burçlara ve kavuşumlara ve aynı zamanda e, karşıtlıklara, kare açılara, bulundukları evlere göre bize kriz yaratırlar. Mesela bir Uranüs'te Mars'ın karesi kriz yaratır. Bir kaotik bir durum çıkarır ortaya. Ya da bir Plüton'la bir Uranüs'ün karesi, mesela onu gördük ya, Uranüs-Plüto karesi ne zaman yaşadık biz? iki bin on altıda yaşadık. Krizler yarattı. Yarattı mı? Yarattı. Devrimler de yarattı, krizler de yarattı. Mesela Plüton'la Mars'ın karesi, Plüton'la Mars'ın karşıt açısı. Haritalarınızda varsa bunlar. Aynı zamanda Mars'la Uranüs'ün karşıt açısı, Mars'la Uranüs'ün kavuşumu, Plüton'la Uranüs'ün kavuşumu. Ee, bunun gibi her türlü bu üç gezegeni kombine edebilirsiniz. Kavuşumlarda da, karelerde de, karşıt açılarda da bu gezegenler bize her zaman krizi gösterir. Ve aynı zamanda kriz burcu akreptir ve kovadır. Kova ve akrep krizleri gösterir ve yönetir. O yüzden biz mesela Uranüsyen bir yeni ay olduğunda ya da Kova burcunda gerçekleşen bir dolunayda, bir Uranüs karesi olduğunda ya da bir karşıtlığı olduğunda ya da hiç Uranüs etkisi olmasa bile bir Kova burcu dolunayında biz muhakkak bir kriz bekleriz. Ya da Akrep burcu dolunayında ve yeni ayında muhakkak bir kriz bekleriz. Her zaman bir kriz çıkarmaz ama muhakkak bir krizin içerisinden yeni bir şey doğurur. Yani güzel bir dolunay olsa bile bir krizle birlikte gelir ve çok güzel bir şeye dönüşür mesela. Anlatabildim? Böyle bir enerjisi var. Şimdi ben tabii kriz insanlarından bahsettim size. Şimdi onların yıllarına bakacağız. Bir saniye, hemen şöyle sizi şuraya alayım. Şimdi bakın, karşıda dünyadaki kriz dönemleri var. Bu dönemlerde dünyada çok büyük krizler yaşandı. Ve bu dönemlerde doğan insanlar da çok krizli insanlar oldular. En başta Plüton Aslan var. Plüton Aslan'ın bin dokuz yüz elli dört, bin dokuz yüz elli beş ve bin dokuz yüz elli altı yılında doğan kişileri, krizli kişiler. Neden dolayı krizli kişiler bunlar? Çünkü arkadaşlar bu dönemde Bu dönemde Plüton'la Uranüs kavuşumu var. Plüton kavuşum Uranüs. Burada Plüton Uranüs kavuşumu var. Şurada da Plüton Uranüs kavuşumu var. Burada da Plüton'la Uranüs kavuşuyor. Burada ise Uranüs Akrep Burcu'nda. Uranüs Akrep Burcu'nda. Eğer bu yıllarda doğduysanız ya da bir yakınınız bu yıllarda doğduysa bunlar kriz insanları. Bu insanlar kriz yoksa kriz çıkartır. Tamam mı? Böyle insanlardır. Ya da sizin hissetmediğiniz krizleri önceden hissederek o krizi yaşarlar. Mesela benim şu günlerde gördüm. Biz şu anda tabii bu videoyu çekerken Kasım iki bin yirmi beşteyiz. Mesela Kasım iki bin yirmi beş çok sakin ilerliyor. Her şey yolunda gidiyor, güzel gidiyor gibi görünüyor. Ama birçok insan krizli şu anda. Niye bu kadar krizli insanlar biliyor musunuz? Çünkü insanlar Akrep Burcu yeni ayını hissediyor önden. Akrep Burcu yeni ayı güzellikler getirecek ama krizlerle birlikte güzellikler getirecek ve bu krizi şu anda bu kriz kuşağı hissediyor. Bunlar şu anda bu kriz kuşağı, özellikle şurası bak çok fark ediyor. Yayınlarda falan ben çok görüyorum bunu. Şeyde danışmanlıklarda özellikle çok fazla görüyorum ben bunu. Bu kuşak özellikle çok fazla hissediyor bazı şeyleri. O yüzden şu anda biraz krizli bir ruh haline sahipler diyebiliriz. Böyle enteresan bir durum var. Kriz insanları bize hem e, çok doğru yerlerde doğru müdahalelerde bulunmayı öğretiyor. Hem de e, bizim hissedemediğimiz şeyleri hissettiği için önceden bizim için bir sigorta gibiler aslında. Onları bir sigorta olarak görebiliriz. Mesela anlayamayabiliriz onları. Niye böyle davrandıklarını anlayamayabiliriz. Anlatabildim mi? Ama onlar mesela çok hissediyorlar. O yüzden bu kriz kuşağı şu anda dünyanın her yerinde bu kuşakta doğanlar kriz kuşağındadır. Plüton başa baktığımızda altmış dört, altmış beş, altmış yedi, teraziye baktığımızda yetmiş beş Ekim'le birlikte başlar. yetmiş beş Ekim ve sonrası şeklinde başlar ve e, böyle bu şekilde gidiyor. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz bunlar zaten aynı zamanda Plüton kovadırlar. Aynı zamanda öyle bir özellikleri de vardır. Onu da yazayım Plüton kova olduklarını. Plüton kova burcunda.
Böyle bir özellikleri var. <coughs> Şimdi kendime döndürüyorum. Neredeyiz? Tamam. Bu kriz insanları çok enteresandır bak. Biz bunları sorunlu olarak görüyoruz ama değiller aslında. Değiller ama bunları algılayabilmek çok zor. Yani bu insanlar dışlanıyorlar. Şimdi Plüton Kova'ya geçtik. Herkes eşit olacak ya. Hepimiz eşit olacağız. Dünyada herkes eşit olacak. Öyle bir kavrama doğru gidiyoruz. O yüzden bu insanları algılamak lazım. Neyi neden yaptıklarını en azından bu insanlar kendilerinin farkında olurlarsa bence çok daha farklı şeyler yaratılabilir dünyada diye düşünüyorum. En azından biz bunun için çabalayabiliriz. Aramıza alalım bu arkadaşlarımızı, kızmayalım, bir şey söylediğinde anlamaya çalışalım. Seni koruyor çünkü. Sigorta ya bunlar. Sigorta bunlar. Yani bunlar çok krizliler ama. Bak çok krizliler. Mesela benim annem. Hiçbir şey olmazsa bir tartışma muhakkak çıkarır. Bir kriz yaratır ve rahatlar. Şimdi bunlar krizden de besleniyor. Yani kriz insanları krizden besleniyorlar. Kriz olunca ortaya çıkınca rahatlıyorlar. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani biraz da şey <clears throat> kendilerini rahatlatıyorlar diyelim. İyi hissediyorlar. Yani krizi sevdiklerinden değil. Krizi bekliyorlardı ve bir anda karşılarına bir kriz çıktı. Ve bundan dolayı, bundan dolayı yani anlatabildim mi? O krizi yaşama sebepleri o. Yani öyle bir varoluşları var. Ee, lütfen bu insanları e, çok doğru algılayalım. Çok doğru algılayalım. Ee, yakınlarımız da varsa bilelim ki o, o şu anı yaşamıyor. Evet, krizden besleniyorlar ama şu anı yaşamıyor. Mesela sen anı yaşıyorsun ama o anı yaşamıyor. Onun kafası başka bir yerde, başka bir krizde. Ha, kriz insanları hep e, o krizleri mi düşünürler? <coughs> Evet. Öyle. Ve şu anda da çok krizli bir şeyimiz yok. Ve bu insanlar delirmek üzere. Çünkü Plüton Kova kriz vermiyor. Uranüs İkizler Burcu'nda kriz vermiyor.
Yani bu insanları çıldırtacak bir durum. O yüzden kendi kendilerine sürekli evham yapıyorlar. Böyle mi olacak? Şöyle mi olacak? Anladın mı? Sürekli böyle negatifi düşünüyor. Kafasında kötü bir şey olacakmış gelecekte gibi hayal etmeye çalışıyor. Aslında hiç kötü bir şey yok. Her şey yolunda gidiyor şu anda. Evren dört dörtlük ilerliyor. Çok güzel. Şubat da çok güzel. Ağustos'taki güneş tutulması da çok güzel olacak. Yani bizim zaten çok böyle riskli bir şeyimiz yok. Akrep yeni ayı bir tık zorlayabilir ama o kadar da zorlamayacak yani. Ben size söyleyeyim. Önümüzdeki şu ta Ocak ayına kadar. Ocak'taki biraz zor. Ocak'ta bir tık zorlanıyoruz ama o kadar da fazla zorlanmıyoruz yani. Büyük kayıplar yok mesela. O yüzden şu an kriz insanları biraz delirmiş durumda. Yani çünkü panik halindeler. Anlatabildim mi demek istedim? Onların psikolojisini bir anlamak lazım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyordum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Danışmanlıklarla ilgili indirim yaptık. Şöyle ki artık benim son indirimim ve danışmanlığım olacak arkadaşlar. Aralık ayı bittikten sonra Ocak başladığından itibaren biz fiyatlarımızı artık sabit tutma kararı aldık. Ee, o yüzden de son indirimimiz ve özel danışmanlıklar vereceğiz. Eğitimler başlayacak. Astroloji eğitimleri başlayacak çünkü. Ocak'la birlikte değil de Şubat'la birlikte başlayacak astroloji eğitimleri. O yüzden artık son danışmanlıklar. Gelin yerinizi ayırtın. Aralık ayına bin liradan danışmanlığınızı alın. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Canınızı sıkmayın. Herkesin kendine göre bir özelliği var. Lütfen birbirimizi kabul edelim. Toplum olmayı öğrenelim. Plüton Kova'yı yıllardır anlatıyorum. Çok uzun zaman oldu. Sürekli Plüton Kova'yı yaşıyordum. Yaşadıklarımı da anlatıyorum. Ama artık o noktaya geldik. Yani artık hepimiz Plüton Kovalaşmak zorundayız. Bir nebze de olsa. Yargılamadan uzak kalacağız. İnsanları olduğu gibi kabul edeceğiz. O da sizi kabul edecek. Siz de onu kabul edeceksiniz. Anlamaya çalışacaksınız. Başka yöntemi yok. Yoksa çok ciddi uçurumlar oluşturursunuz insan ilişkilerinde. Bu da hoş bir şey değil. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.